İndir, indir o dizi biraz. İndir dizi. İndir biraz.
Nasıl indirem dizimi be?
Ha? Açacaksın ki bizi ona göre açacağız.
Sıra bende.
Dur tamam. Gel. Yavaş gel.
Aç o ayağını çek biraz daha içeri. İçeri çek.
Hadi gerildim. Aa! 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 Hayvan herif!
Tam sağ memene tutturdu.
Oo! Ne oldu?
Ama bu böyle olmaz. Bana verdin gazetaları. Oldu yüzüm kömür. Sen almışsın bütün dergileri. Onlardan sivri bataylar.
Çok acıdı, hala geçmedi. Senin yüzün ondan mı kararmış ya?
Niye acaba karardı?
Ne gazeteleri suratına mı sürüyorsun? Manyak mısın? Yeme, yalama mürekkepleri.
Nasıl istesin geçiren bu delige?
Hadi vur. Ay! Aa! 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 Nasıl yapıyorsun bunu lan bir anda? Oo! Yuh, taramalı yapmış.
Yapayım sana sekiz ister misin? Bir yüzüme geleydi.